Merhaba arkadaşlar, Furkan'la Valorant'ların yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün dört kişiyiz arkadaşlar. Büyük ekibi topladım. Sol tarafta Sedupa, Selma var. Ortada Lirselene, Liva var arkadaşlar. Öz otistiyim. Ben Furkan buradayım arkadaşlar. Ve Osçesnarf Yiğit abim. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Arkadaşlar tam gaz oynayacağız. Çok tehlikeli bir gün olacağına inanıyorum. E, e, bacılarınızı saklayın. Çünkü ben azdım.
Güzelsiniz gerçekten.
Müthiş.
Arkadaşlar geçen haftaki bölümlerde e, şunu çok demişsiniz.
Found.
Çok küfür ediyormuşuz.
<laughs>
Bir saygı duruşu O yedi.
Do <laughs> Doğal olun dedikler iki saniye sonra.
<laughs> Doğal olun hanımla. <laughs> Arkadaşlar doğal olun dedim de abartmayın la. Neyse sıçın. Cici kız.
Aldı. Dur.
Çiçekçi kız.
Ben Jet mi oynasam ya da sen oyna sen oyna sen oyna Liva'cığım.
Ben ne alayım?
Sen sen Li, Jet oyna sen, sen Jet oyna Liva.
Yok yok, Sage alayım. Sage, Sage.
Aa.
Jet'in Sage'i.
Biz öyle preleriz arkadaşlar.
Pire misiniz ya?
Arkadaşlar Peak videomu çok beğenmişsiniz. üç hafta geçti attığımdan beri. De Peak'in devamını atacağız. Bir de bugün Sons of the Forest çekeceğiz arkadaşlar. dokuz haftaya falan atarım onda. Bir de yorum yapmış videoma. Bu yanındaki kız otistik mi falan diye arkadaşlar, ailesi para veriyor onunla oynamam için, o yüzden oynuyoruz.
Evet. Yoksa oynamıyor benimle.
<laughs> Evet, kabullendi.
<laughs> Evet, kabullendim.
Kabul <laughs> Ailesi de direkt o atıyor amına koyayım.
Duydum ben.
<laughs> Direkt ben atıyorum. Ben de oynar mısın?
<laughs>
Şaka, yalan arkadaşlar, tam tersi.
Öksürüyor falan demişsiniz. Hasta olamaz mı bu kız? <laughs> Bizim her videoda klişe şeyler amına koyayım.
Vallahi Liva diye bir kız yazmış yorumlara, bu kız çok öksürüyor diye.
Cici kızı trolleyelim. Cici kız. Cici kız.
Oğlum sana kim yazıyor lan bu kadar Insta'dan?
Cici kız. Nasılsınız?
Dur, cici kız diye bir kız var burada.
Kız mısınız?
<laughs> Hoppa.
Cici kız ses ve görüntü YouTube'a gidiyor. <laughs> Bunu yapmak istemiştim.
YouTube'dasın. Hi YouTube'de.
O nasıl random lan? Sus. Ay bu kız gerçekten galiba.
Çok yaşlı ya. Çok yaşlı galiba, evet.
Sus.
Evet evet. Anam.
Galiba bu anime izliyor.
Arkadaşlar vuramadım. Arkadaşlar kör oldum.
Ha. Sakin.
Vur onu.
Oy vurdum arkadaşlar.
Bak izle.
Abla önüme geç.
<laughs> Dur dur. Dur. Ya bu ya bu da ben, abin de benim önüme
Canım sağ ol.
Spike down A.
geçiyor, dur. Abi.
Party's over. Last player standing. Three.
Oo. Iy yazdı bak sana.
Arkadaşlar mermi kalmadı arka, arka, arkadaşlar ya.
Aa.
Arkadaşlar ya. Like atmıyorsunuz, o yüzden adam vuramıyorum ha.
Cici kız.
<laughs> Nasıl bağladım bak.
Bu video bu video on like gelirse arkadaşlar kendime paylaşacağım. Insta'mı vereceğim sizlere. Ona göre ben olsam like bana
Furkan şey versene, spektre versene.
Instasını beleş özelden atabilirim.
<laughs> Ben de.
arkadaşlar <laughs> ulaşamazsınız.
Ama kızlara.
Ben de atabilirim arkadaşlar.
Evet kızlara kızlar her şeyin feda arkadaşlar. Kızları çok seviyorum. Hepsine selam yolladım. Kızlar hiç ağlamasın abi ya.
Ağlayacağım.
Sonra askere gitsin bizim yerimize ya.
Harbi askere gideceklermiş kızlar ha.
Aynen.
İnşallah.
Bu trans herhalde.
Az önce cici kız bir şey dedi ya.
Her şey bize kaldı.
Trans trans cici kız.
Oy.
Nasıl trans lan?
Vallahi çok trans vibe aldım. Dev ekip toplandı.
Oğlum.
Arkadaşlar böyle videoların beğenimi devamını istiyorsanız I B A N'ımı paylaşacağım. Yorumlarda para atın.
Arkadaş kaos başlangıcı setini istiyorum, şöyle duydum.
Ölme, ölme, ölme.
Player standing.
Ağzına sıçayım.
Abla çok iyi.
<laughs>
Abla çok
Arkadaşlar Liva cenabet.
Kız.
Soldan geldi.
Oha, Odin mi almış o orospu çocuğu?
Orospu çocuğu.
Ablam be.
Ben aldım lan.
Kanka öldüm.
Etmeyin.
Evet, evet. <laughs> Saniye saniyesini söyledim
Özür dilerim.
Ama ben de yerden aldım.
de.
Reyna Hanım, acaba ne iş yaparsınız?
Ha siktir.
Sana ne?
Ama abla bu kadar sert kırılmaz
Oo.
Osman'ım nereye gidersin Osman'ım?
ya.
Oo.
Elinin körüne giderim Safiye.
Abla bizle rekabet girmek ister misin?
Hayır.
Biz dördümüz
Bak çok on numara takım.
Tamam.
preyiz. İki kız, iki erkek.
Tamam dedi.
Seni de bekleriz abla istersen.
Kız kim?
Konuşun arkadaşlar.
Ben.
Bu.
Merhaba.
Ben.
Bu.
Merhaba.
Merhaba.
Merhabalar.
Ay süper bir ekip
Bize merhaba yok.
Merhaba.
olduk.
Bu değil.
Manifest, manifest.
İngilizce.
Ananı sikeyim, video kaydı yok. Allah belamı versin. Allah.
Yemin et.
<laughs> Yemin ederim yok.
Ya.
Yemin ederim
Senin
Yemin et.
yok.
Allah cezanı vermesin, tamam mı?
Geri zekalı ya.
Allah belamı versin.
Geri zekalı.
Oh.
Allah belamı versin.
Salak.
Neyse beşli rekabet girerken başlarsın.
Spike down A.
Allah belamı versin. Allah belamı versin ya.
Ben sizin belalarını.
Allah belamı versin.
Reyna Hanım size
Last player standing.
Gitti.
rekabet gelir misiniz acaba?
Çok müthiş müthiş bir video gitti.
Bu elden sonra çıkmıyorum.
Çok doğaldı.
You will not kill.
Ya
YouTube'a video
Ya.
çok iyi video olacaktı ya.
çıkaracağız da ne olur.
R K P'de dayalı dokuz saat atamam YouTube'a ya.
You had your fun. I have the spike.
Oğlum alalım.
Bu yüzden tam gaz oynuyorum sadece.
El çıkar.
Four dead.
Oğlum arkasında adam la.
Hadi Reyna Hanım. Of eğime bak.
Ya tüm modum düştü yemin ederim ya. Nasıl video çekemem ya.
Bu kız oynuyor ya.
<laughs>
Bu kız yapıyor bu oyunu.
Ay nasıl ki?
Yok ya.
Nasıl sevindi bak, nasıl sevindi.
Bak, bak, bak.
Utandı utandı.
Evet.
Utandı ablası.
Göster amcalara çükünü.
Abla bu arada.
Ya mal Furkan. <laughs>
<laughs> Oğlum çiftler.
Geri zekalı.
Sevdi sevdi beni sevdi.
otuz beş yaşında dediğin kıza bak.
Abla bu arada otuz beş yaşında mısın abla?
Sesim büyük geliyor. on sekiz yaşındayım.
Tam ben.
Bu nasıl?
Oha küçük mü?
Aa.
Ben ben on sekiz.
Aa.
Bu benden bir yaş küçükmüş şimdi.
Ben yine en yaşlı oldum ya.
Bir yaş var aramızda, bir şey olmaz. Ben daha yaşlı hissediyorum.
Bunu alamayacağım bu arada.
Senin kalp hastalığın var mı?
Aldın aldın.
Senin de yok ya buna.
Salı günü görürsün.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sakin.
Sen ciddi misin?
He.
La vur artık şunu.
Sakin abla.
Allah elimi titretmeseydin alırdın gibi.
Enti enti.
Bir tık.
Aldım.
Aynen.
Aldı zaten, aldı ki.
Titredin.
Ne zannediyorsunuz oğlum siz?
Cici kız.
Kadın güzel.
Oyaladı ya bu kız zekasıyla aldı ya.
Allah, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir şey soracağım.
Hı.
Furkan açsana yayını.
Cici kız ismini cici kuştan mı geliyor?
Kanka bu saatten sonra atmam YouTube'a falan.
Hayır.
Aç ya, komik olursan aç. Nasıl kayıt gitmiyor?
Al.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Gel abi.
Arkadaşlar şu ana kadar videodayım zannediyordum ama video kaydı iptal.
Teşekkür.
O yüzden yeniden başladık.
Neyse, mükemmel bir ekiple beraberiz. Sedupa, Yiğit abi, ben ve Liva gene karşınızda.
Cici kız.
Cici kız da arkadaşlık isteğimi de kabul etti.
İsmimi okuyamıyor diye Yiğit abi diyor. Anasını ama beni mi görüyoruz bu çocuğu tek ya?
Öldüm lan.
Adam öldü amına koyayım ya.
Durun.
Önümüzde var.
One enemy remaining.
Şurada bence o da.
Abla diyeceğim, benden küçük insan, üzülüyorum abla demeye ya.
Değil mi?
Trans ya bu. Arkadaşlar Cici kız transmış, şöyle bir bilgi edindik.
Oo deme falan diye.
Clove sana
Cici.
Oha şey mi diyor?
şey diyor.
Abla deme lazım.
Ne diyor?
Ben bir şey dedim.
Oha.
<laughs>
Oha ya.
Ne? Benim üstüme geliyorlar.
Reyna bir şey sorabilir miyim?
Rey Mysterio. Tıt tırıt tıt.
Bölgemizle beraber rekabet girmek ister misiniz acaba?
Böyle soru çıkmasam inan çok oynamak isterim.
Lütfen.
Bu
Tamam
Niye çıkıyorsun?
kız için
bir tam gaz, bir tam gaz.
Aa.
oynamak isterim.
Bir, bir tur tam gaz, bir tur tam gaz.
Tam tam gaz, tam gaz. Bir tane tam gaz lütfen.
Ki niye çıkıyorsunuz?
Last one down.
Uyuyacak mısınız? Bu kadar özele girmem.
Sana ne amına koyayım.
<laughs>
Harbi harbi.
Switching sides.
Nerede bu
İkna edeceğim
otuz, otuz bir,
cici?
ona göre.
otuz bir patlatıp yatacak.
Tövbe tövbe.
Only brought enough.
Tövbe tövbe, biz öyle işlerle şeyimiz yok.
Ne diyor bu ya? Tövbe tövbe ya.
Ne diyor oğlum bu?
En son sünnetçi. Furkan.
<laughs> Kanka ben de mi ekran şey alsaydım?
Ben efsaneyim.
Ben efsane.
Wow. Bizim Leon da tam ter- <laughs> Ya.
Ay.
<laughs>
Artı bir yazayım dur.
Lan salak geri zekalı, o bana diyor zaten.
Öyle. Fark etmedim.
O ne ya?
İntikamını aldım.
Ya.
Teşekkürler. Ya.
Down.
Ablam ne güzel oynuyor.
Ya ben şimdi nasıl yap?
Ya Allah Allah ya.
Ya.
Benim Los Angeles ehliyetimi verirsen ama.
<laughs>
Bye.
Aa ışınlandım mı?
Abla vuramadım, özür dilerim.
Estağfurullah.
Çifti bırak artık, ne o?
Kız sen ehliyete girecektin.
Abla hala
Gittin mi?
Bırakmayacağım şimdi.
Öleceksin.
O yalan deme. Bir şeyler var. Oğlum ben öldüm ha.
hayır, yalan değil abla da.
Allah koşuyorum üstüne üstüne.
Ben birincide kaldım. Birincide kaldım.
Bıçak, bıçak.
İkinciyi geçeceğim inşallah.
Helalsin.
Sus ben dedim
Helalsin.
Geçersin geçer.
diye yaptım. Yok yapmazdım ha.
Ben bu cici kızı çok sevdim ya. İnstanınızı alabilir miyim?
Hayır.
Alamazsın.
Hayır, oyun oynarken haber vereceğiz.
<laughs>
Haber vereceğiz oyun oynarken.
Hayır.
Oha hayvan ya hayvan ya hayvan ya.
Hayır. Hayır. Hayır.
Deme, buna verin.
Ben alabilirim falan deme. Yok şaka şaka.
<laughs> Ben alabilirim ama.
Sen
Ben şaka
Ya sana, sana veririm.
alabilirsin tatlım.
Lan ona veriyorum, bana niye vermiyorsun?
Ya özellikle gel.
Ya.
Ben de ben de. Barış Manço'su şeydi var ya, ona
Ya bu kadar feministlik olmaz ya. Ama dinlerken Ereydi Capone dinliyorsunuz.
Ne?
gangbangçi kızlarla takılıyorsunuz.
Ne?
Tamam siz sizsiniz de siz kimsiniz amına koyayım ya.
Bura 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 bura.
Öldüm öldüm. Çok risk.
Geldik geldik geldik, Yiğit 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 ölme Yiğit abi ölmeyin.
Öldüm. Bilerek öldürdüm.
Spike planted.
Arkadaşlar adam B kurmuş, ben A'ya geldim ya.
Yiğit abi Yiğit dedin.
He. He.
Mit var bu arada.
Yiğit abi Yiğit dediler abi.
Alo.
Yenge Elif dedin usta.
Hey.
Kanka.
<laughs> Onu yapacaktım. Ya niye söylüyorsun?
<laughs>
Orospu çocuğu.
Last player standing.
Burada sokaklar fazlaca dar.
Hadi aldın. Fazlaca dar kovalar beni. Hadi aldın hepsini.
Memurlar, kekem kovalar, fazlaca para lazım buna mecburlar. Birçoğumuzda yas var,
Amına koyayım.
Vur artık.
gözümüzde yaş, düştü saçım aklar.
<laughs> Kanka.
Enti.
Ben de istemezdim
Ben bunu reddediyorum ya.
Enti enti.
buna mecburlar ama bebek ama.
Kadın gelecek gördü amına koyayım beni dedi.
Enti dedi harbi ölmeden önce.
Ay, kalp kırıcısın valla Cici abla.
Falcı mısınız?
Neyim?
Kalp kırıcısın valla. Kızı
<laughs>
Öyleyim öyleyim.
ölmeden enti dedin.
Bu falcı kesin ha.
Hayır, vuruşlarına söyledim.
Ağlayacağım şimdi.
Hani vuramadı ya, enti yani.
Bu çok yaşlı ya.
Al ablam.
Falcısın sen.
Siz var ya siz.
Çok üzülmüş.
Senin gerçek ismin Gülizar mı?
Bak arkadan ne dedi biliyor musun?
Ney mi?
Gerçek ismin Gülizar mı?
Hayır.
Harbi Gülizar.
O ne alaka?
Ne gerçek ismi ne?
Sen de tam böyle kadın tarikat ismi var ya.
Değil.
Rojin diyesin geliyor amına koyayım.
Gel.
Oha Reyne'de de tam Rojin tipi var şu an fark ettim. Kürt. Şey burayı
Can, Can,
Anladın mı ne
Kürt.
Can,
demek
Spike down
Can.
istediğimi?
B.
Kanka öldüm.
Ya.
Oğlum bizim seç bizden önce ölüyor.
Bu orospu ne yapıyor ama ya?
Last player standing.
Ya niye ölüyorsun ki sen ya?
Arkan.
Öldüm.
Sol arka.
Bye bye.
Arkan. Enti.
Sol arka ne demek ya?
Arka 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 dediniz, adam önümüzden gitti.
Arka sokaklar.
Arkan orası.
Den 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 den.
Oğlum Mesut öldü lan. Mesut öldürdüler.
Arkan orası.
Yok yok be, kim öldürüyor Mesut'u? Ben güncel aktif, aktif izliyorum.
Oğlum bana versinler diyor lan.
Aktif izliyorum oğlum ben de, yalan söyleme.
Evet dün izledim ben de.
Ali, Ali dün met çekmişti. Kok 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 falan yaptı böyle.
Yemet amına koyayım. Aga Pınar'ı boğarken çok üzüldüm ya. on sekiz yıllık karısını oldu.
Of ama Pınar harbi boğulmaz mı böyle gırtlak?
Amına koyayım alınca.
Ya Furkan. Bunu nasıl atacaksın kanka videoya?
Arkadaşlar video için hepsi. Video için. Video için arkadaşlar.
Ya video için de bu kadar iğrenç olunmaz aga, anlatabiliyor muyum?
Video baba video.
Videoyu sadece
Sıçtım, sıçtım batırdın ya.
Video video sadece video.
Harbi oğlum. Aa video video.
Ha, video video <laughs> vallahi video.
şey, videolarda ifşa alıyoruz.
Bak yine Odin almış baba bu Odin.
Sen kendi kişiliğini ortaya çıkarıyor.
Ben de aldım Odin.
Enemy remaining.
Tarayacağım.
Cici kız şov yapıyor bu arada.
Hadi yapsın. Hadi. Hadi. Eğim koymuş bekliyor.
Ne yapıyor bu?
Bıçak, bıçak fight'ı. Al, al. Alır, kaybedersen namı. Alır.
Kanka ne yaptın ya? Of.
Artık cici değil pis kız. Ay maşallah be.
Sen bunu takıma mı yaptın? Umarım takıma yapmamışsın.
Hayır takıma yaptı.
Takıma yaptım. Niye takıma yapmayayım oğlum?
Bu F bir ve altı sesi değil mi? Az önce çıkardı.
Yok. Honda Civic bir altı.
Evet evet araba.
Halk bilirsiniz belki bir aralar çok modüllendi.
Arkadaşlar Liva geçen videoda otizm falan yazmışsınız.
Reyna bir şey soracağım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ayıp oluyor valla.
Reyna bir şey soracağım.
Yok.
Kendisi üzülüyor.
Sorma sorma.
Ailesi para
Evet evet.
Bir tane soru.
verdim falan.
Yok.
Gelin kaynanası kim olur?
Gelinin kaynanası damadın annesi olur.
Yani senin anan oluyor.
Peki,
Ee,
Ha siktir.
peki cici kız, en iyi çiğ köfteyi kim yapar?
ben.
Ya öyle mal mal sesler verirsen işim zor benim.
<laughs> Ben. <laughs>
Ben.
Anne.
Kendinden emin.
Ben.
Ben çiğ köfteciyim. <laughs> Tabii ben yaparım.
İyi olduğum konu gelince benim beyin fonksiyonları.
Değil artık. Sen nasıl be?
Ben bok yedim şu an.
Oha harbi mi?
He.
<gasps> Beni kurtardın.
Neden lan?
Atılmış işte.
Tabii ki oğlum. Her zaman kurtaracağım seni. Seni kurtarmayacağım da kimi kurtaracağım?
Sen değil amına koyayım. Cici kız kurtardı da söyleyemedim.
Hayır ben kurtaracağım. Gerizekalı ben Neon'u ben öldürdüm önündeki.
Aa.
Evet izliyoruz.
Olabilir ablam haklı.
Kanka korkmayacaksın. Korkmayacaksın. Böyle gideceksin.
Güler var orada ya.
Vur artık. Vur artık adamı.
Furkan ölme. Furkan beni bekle. Furkan lütfen ölme. Tek başıma bir sorumluluğu almak istemiyorum. Ölecek bak. Öldün öldün al şunu.
Adam öldü amına koyayım.
Ben kazanacağım zaten.
One enemy remaining.
Baba dur şurada Odin var alayım şunu.
Sen Spike çözeceksin şimdi tamam mı? Spike çözmedi yarrağı patladı.
Bok çözersin.
Bok çözeceğiz kanka.
Reyna, cici kuş olma günlerinde sana iyi günler.
Görüşürüz, iyi bak kendine, Allah'a emanet ol.
Cici kuş.
Sen de.
Cici kuş.
Ne kadar iyi kalpliyim. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videonun başını çekemediğim için çok üzgünüm. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz sikerim. Beğenmemek yok.